Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower'ın da 3. bölümüyle karşınızdayım. Final bölümü ve son 3 chapter kalmıştı bildiğiniz üzere önceki videoda anlattığım kadarıyla. Son 3 chapter'da karşınızdayım. Şu anda chapter 4'ü çekeceğim. Üstteki kartlardan diğer bölümlere ulaşabilir. Komple bütün seri izlemek isterseniz üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman hızlı bir şekilde chapter 4'ün başlangıcı kısmına gidelim. En son burada kalmıştık. Hadi hep beraber chapter 4'e geçelim. Hızlı hızlı. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Bildiğiniz üzere artık dışarı çıkmış bulunmaktayız. Tekrar geri içeri giremiyoruz. O sandalye niye öyle lan? Hiç fikrim yok. Tekrar içeri giremiyoruz. Buradayız şu anda. Yapmamız gereken not ve döküman hemen tam olarak şu kısımda. Ama buranın kapısı kilitli diye biliyorum. Deneyelim. Evet, kapı kilitli. O yüzden şu camdan girmeniz gerekiyor. Hemen camdan içeri atlayalım. Ve buradaki not ve dokümanımız da buradaymış. Hemen onu bir alıyoruz. Merhaba dostum. Ne haber? Evet, şimdi hemen. Dizlerin üstünde, göbeğin altında, Gluskin'in masasına kesip dikilecek içeri ittirilecek bir yer yapmak için damat kendine bir gelin yapacak. Dizlerin üstünde, göbeğin altında, Gluskin'in masasına kesip dikilecek iş yeri ittirilecek yapmak için. Aa, aynen bir dörtlük yazılmış bir şiir tarzında ve aynı dörtlükleri burada görüyoruz arkadaşlar. Hepsini şimdi hepsini okumayalım. Hepsini ayrısından yazıyor. Sen mi yazdın abicim bunu? Korkuyor musun? Peki. Evet arkadaşlar, diğer not doküman da burasıydı. Ve burası da böyle. Burayı hiç görmeyenler varsa. Okey. Diğer not ve doküman olduğu yere doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Şu kapıyı açarak. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Bildiğiniz üzere burası elektrikliydi ve buradan geçemiyoruz. Bunun için de yapmamız gereken şu tarafa doğru gelip aşağıdan elektrik şeyini kapatmak. Ama biz o tarafa gitmeden önce bu tarafa doğru geçiş yapacağız. Ne oluyor lan? Oo. Okey. Dokümanımız da burada. Hemen bizi öldürün. Binaya yakın. Burada ölümden kötü şeyler var. Öldürün bizi. Öldürün bizi diye bir doküman varmış arkadaşlar. Hep beraber diğer not ve doküman olduğu yere doğru geçiş sağlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan geri dönüş yaptım. Bildiğiniz üzere şuradaki şalteri kaldırmamız gerekiyor ve yukarıda bir şeyler yaşanıyor şu anda. Bu abimiz de malum işi yapıyor. Ve biz bunu aşağı indiriyoruz elektriği kapatmamız için. Ve şimdi buradan devam ediyoruz. Buradan dışarı çıkmamız gerekiyor. Kameranızı hazır tutun bunu yaparken. Ve şurayı tekrar kayıt altına almamız gerekiyor. Şu kısmı.
Gördüğünüz gibi elektrik tekrar geldi ve notu da kaydetti. Ve şimdi hemen notumuza bakalım. Güç hala açık. Elektrik. Düşünmem gerekiyor Lisa. Gücün Massive Dağı'nda bir yerleri hala kontrol edilen bir insan gücü olduğunun kanıtı olarak düşünüyordum. Ama hiçbir insan ya da akıllı kimse burada hayatta kalmaktan başka bir şey yapamaz ve bu bile uzun sürmez. Sen hep mantıklı olandın Lisa. Bana hep sakinleşmemi, daha geniş açıdan bakmamı söylerdin. Çılgınlık ve insan dişilik buraya hakim. Elektriğin takması sağlayan her neyse beni burada tutmaya çalışıyor. Onu tekrar kapatmam mı gerekiyor diye bir soru gelmiş. Biraz kendi kendine sormuş. Diğer not ve dokümanda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan geri dönüş yaptım. Bildiğiniz üzere bu göllerden buraya gelmemiz gerekiyordu. Oradan geçtikten sonra, elektrikli kapalı yerden geçtikten sonra yani şuranın karşısına gelmiş olduk. Burada kamerayı hazır tutun. Tekrardan. Ve buraya düşen bir herif var. Bunu kaydetmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir not alıyor. Hemen çok kolay olabilirdi. Artık buna inanmıyorum. Gerçeği dışarıda çıkarmak. Gerçek yok. Yalnızca geri dönemeyecek kadar kabul ettiğimiz yalanlar var. Çocuklarımız Lisa. Söz konusu çocuklar olmasaydı kolay yoldan çıkardım. Burası cehenneme gitsin. Buradan çıkmak için ne kadar acı varsa çekeceğim demiş. Bizim Waylon Park abimiz. Hemen yolumuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Diğer not ve dokümana geçiş sağlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu anda Chapter 5'teyiz. 4'ü bitirdik az önce. Chapter 5'teyiz şu anda. Chapter 5'in ilk notu, daha doğrusu ilk not ve dokümanı. Burada bir ceset var biliyorsunuz. Bizim bu cesedi kaydetmemiz gerekiyor. Yaklaşalım biraz. Burası asılmış bir takım elbiseli bir abimiz var. Tekrar içerideyim. Ne kadar çok kaçmaya çalışırsam o kadar dibe batıyorum gibi gözüküyor. Ölü adamlar artık şaşırtıcı gelmiyor. İntihar akıllıca gözüküyor demiş bizim Waylon abimiz. Buradaki notu da ve dokümanı da aldığınızı varsayaraktan yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geri dönüş yaptım. Bildiğiniz üzere buradan devam etmemiz gerekiyor. Şu kapıdan geçmemiz gerekiyor ama biz buradan şu an gitmeyeceğiz. Hemen az ileride solda bir doküman var. Hemen doküman alalım. Doktor Fraud'dan gelmiş bu doküman. Dediğim gibi siz durdurup buradan okursunuz neyin ne olduğunu. Ben şimdi uzun uzun okumayayım. Gördüğünüz gibi hemen diğerki not ve dokümanımızın olduğu yere doğru geçiş sağlayalım. Aa, merdiven çekmişler. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi bildiğiniz üzere buradan o elindeki baltalı abimizden kaçtıktan sonra buraya doğru geliyoruz abi. Bildiğiniz üzere bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Yani zorunlu bir gidiş. Ben bu arada ek olarak bunu söyleyeyim. Bu sahne birazcık mide bulandırıcı olabilir. O yüzden ben buraya bir tane sensör koyacağım. Yani bir engelleyici koyacağım. Haberiniz olsun. Yani YouTube'dan bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Abi bilginiz olsun yani. Canlı canlı eğer görmek isterseniz bu sahneye gelip bakabilirsiniz ama çok iğrenç bir sahne. Onu size söyleyeyim. Ban yemeyelim boşu boşuna. Evet, buranın kaydını almamız gerekiyor.
Hemen notu da okuyalım. Bir adamın cesedi kesilip biçilmiş. Doğum anını taklit etmek ya da dalga geçmek için. İnsanın onarılamaz şekilde değişmeden bakamayacak türden bir şey. Lisa, oğullarımızın ikisi de doğarken yanındaydım. Bu yakın zamana kadar gördüğüm en mucizevi şeydi. Mantıksal inancın tamamen dışında, güzel çeviri. Ve bir şekilde bugüne kadar inandıklarımın merkeziydi. Her zaman gerçekçi kafalı olduğumu söylerdin. Her şeyi neden sonuç ilişkisine çevirmeye çalıştığımı. Son zamanlarda bakış açımı genişlettim. Burada gördüğüm şeyler nasıl olabildi? Cevabı biliyorum. Para, kir, sadece yapabiliyorum olduğumuz için yapmamız. Burayı tam çevirememişler. Herhalde. Bilmiyorum yani. Evet, olay bu şekilde. Şöyle bakmayalım çok fazla. Son ve not dokümanımızı bu şekilde almış olduk. Diğer not ve dokümana doğru geçiş sağlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu kısmı geçelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan geri dönüş sağladım. Bildiğiniz üzere bundan sonraki diğer not ve doküman bayağı bir ileride. O yüzden bu kısmı sadece özel olarak bu kısmı koyacağım. Eddie Gulatsky'den kaçtığımız kısmı koyacağım sadece videoya. Haberiniz olsun. Baştan bunu söyleyeyim. Şu anda o kısmı geçtikten sonra buraya geliyorsunuz. Bu kapıyı hemen açalım.
Die.
Ve buraya hemen kaçmamız gerekiyor. Bu tarafa gidince bu kapıyı açıyordu galiba.
Did I frighten you? I'm awfully sorry, I didn't mean
Bu taraftan gidişimiz yok. Gel. Gel. Doş machine. Huhu. Hadi bakayım. Sağ ol kanka. Ne olur olmaz kapıları kapatalım. Gelemesin ipne.
When I was a boy, my mother often said to me,
Kapıyı kapatmadın değil mi? Ya pislik herif ya. Takıla takıla burada abaza olmuş. Geliyor, geliyor, geliyor. Burası script giriyor aslında yani. Otomatik olarak geliyor o adım.
you could be so
O yüzden script giriyor burada. Çok can verici bu ya.
Oh God! Oh God, are you okay?
Tell me you're okay. I hate to think of you suffering without me.
Ya ben olmadan çekmeni istemiyorum diyor.
Why would you do such a thing to yourself?
Ruh hastası.
You'd rather die than be with me and die.
Evet, sensiz ölmek istiyorum. Şimdi ayağımız sakatlandı. O yüzden hızlı davranmalıyız.
Do continue.
Buradan geçilmiyordu zaten. Şöyle bir şey yapacaktık galiba. Bu herif bayağı uzun süre sonra geliyor ya.
Even these idiots and lunatics see it.
Doğru.
I look
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını biz izliyoruz sadece. Yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda.
Madam of my love's arbor, darling, can't
Buraya kadar izlediyseniz videoya like atmayı ve beğenmeyi, like atmayı beğenmeyi aynı şey. Like atmayı unutmayın.
you make yourself forgive for me?
Yani.
A delicacy to be unwrapped and unwrapped again.
Size istediğim budur. Bu kısım bayağı uzun olacak. Ben bu kısmı atlayacağım. Merak etmeyin. Siz sadece belli kısımlarını göreceksiniz.
See,
İyi seyirler.
here we go. I've been a little vulgar, and I want to say I'm sorry. You know how a man gets when he wants to know a woman. But after the ceremony, when I've made an honest woman of you, I promise I'll be a different man. I want a family, a legacy, to be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like I have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation. Here, darling, this will help you relax.
Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort. No, I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody. Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, <laughs> silky smooth, like a little girl again. Now the more delicate bits.
No! No, don't! Please!
Oh, God. You've given up. You're ugly, and you've given up on love. You're not even worth stringing up.
Oh, God.
Bleed, if you will. And die.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu sahneleri gördük. Buraya da bir tane sensör koyacağım. Haberiniz olsun. Bu sahneden sonra da hemen bir notumuz var. O notu da almamız gerekiyor. Haberiniz olsun. Böyle bakmayalım çok fazla.
You have amazing bone structure, such soft skin. You're going to be beautiful.
Ruh hastası. Evet, ruh hastası bu arkadaş.
A woman has to suffer some things.
Çok büyük bir ruh hastası.
It's not pleasant, I know. But just try to endure. For my sake. For the sake of our children. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my seed, to grow our family. The incision will hurt, and the conception. The birthing is never easy.
Biliyorum kolay olmadığını dostum.
I'll make the cut fast. Just close your eyes and think of our children.
Oh, kurtulduk. Oy ne güzel vurdu lan öyle. Evet arkadaşlar, şu anki notumuz da burası. Burayı kaydetmeniz gerekiyor. Hala buradayım. Buradayım Lisa. Hala benim. O. O beni gelin yapmaya çalıştı. Beni kesmeye. Belki yanlış düşünüyorumdur. Dünyaya söylemek yalnızca onları buraya çekerdi. Burası yalnızca ölüp çürümeli mi? Eğer bu hastalığı yaymak demekse dünyaya anlatmayacağım. Bırakalım tek başına ölsün, çürüsün. Demiş benim Pak abimiz. Hemen buradan kaçalım abi. Pilimiz de yok. Şimdi şurada bir yerde script giriyor.
I'm trying to be patient, darling.
O yüzden şöyle eğilmem lazım. Görme beni. Beni görme. Beni görme. Beni görmedin. Beni görmedin. Ben burada yokum. Koş. Her türlü biliyor zaten burada ne olduğunu. O yüzden kaçmamız lazım hızlı bir şekilde. Adamı yavaşlatmamız lazım. Yavaşlatabildiğim kadar yavaşlatmam gerekiyor adamı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, o kısmı kesmeyeceğim. O yüzden burada diğer not dokümanımız var.
You and the rest of these ungrateful sluts!
Şerefsiz ya. Not doküman da burada zaten. Hemen. Şurada bakın gördüğünüz gibi gözüküyor. Hemen şunu da şöyle bir goncuk diyelim. Ve Eddie Gulaski hakkındaki rapor var. 46 yaşında, Male erkek demek. İşte görülme tarihleri falan filan. Durum notları burada anlatılıyor. Siz de buraları durdurup bakarsınız. Diğer ki not ve dokümanın olduğu yere doğru hemen hızlıca geçiş sağlayalım arkadaşlar. Video daha fazla uzamadan. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi diğer ki videomuzda, yani alacağımız not da şu gördüğünüz tavandaki cesetler. Hemen orayı da kaydedelim.
Islak çamaşırlar gibi asılmış cesetler, derisi süzülmüş tavşanlar gibi, biçilmiş adamlar, avlanmış ve katledilmiş iki nokta arasındaki en kısa mesafe, jilet ve bozulmuş şehveti ayırıyor. Ayırıyor. Okuyamadım ha. Kendine söylediği hikaye her neyse kadınların çocuklarını büyütmesine değil, onları öldürmelerini sağlıyor. Lisa, senden burayı ve sahip olduğun tüm delilleri yakıp yok etmeni istiyorum. Murkoff şirketini yok et. Onu utancına göm. Parasını al, tarihini sil. Bu adama aşık olduğunu düşünüyor. Terapinin onu daha iyi yaptığını düşünüyor. Her şey korku ve ölüm korkuyor. Sidik ve bakırımsı kan, etin çürümesi demiş bizim abimiz. Hemen diğer ki not ve doküman olduğu yere doğru geçiş sağlayalım arkadaşlar. Video çok fazla uzamadan. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanala.
When I was a boy, my mother often said to me,
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdiki notumuzda şimdi birazdan alacağız. Bu aksiyon sahnesinden sonra. Bildiğiniz üzere buraya anahtarı taktıktan sonra böyle bir sahne giriyor. Bir script giriyor. Ve bizi yumruklarıyla darmadağın ediyor.
I try and I try, you all crazy.
Nasıl böyle vurma? Böyle böyle vuruyor. Böyle böyle vuruyor.
You can hang like a rat.
Burada birbirimiz kendini bağlı yukarı çekiyor. Öyle bir durum oluyor.
Yeah, heavier than you look.
Kendimizi şöyle sallayalım da düşelim.
Yeah. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Merhaba.
Hold still. God damn it, what are you? No, damn it, darling. No, you need to behave. No. We could have been beautiful.
Sal beni be. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. <laughs> Biraz sarsıntılı bir geliş oldu. Ve buradaki notu da bu şekilde alıyoruz ve buradan hemen gidiyoruz. O öldü. Amatör cerrah yakında baba, koca, bağırsakları dağıldı ve karnına çıkıyor. Gülmemeye çalışıyorum. Oh tanrım Lisa, sana ederim ki deniyorum. Diye bir söz söylemiş Veren Park abimiz. Hemen bu galiba Chapter 5'in son şeyiydi ve Chapter 6'ya geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Chapter 6'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. O demir kapıdan geçtikten sonra az ileride zaman burada bir kapıyla karşılaşıyorsunuz. Burada bölüm değişiyor. Ve Chapter 6'nın başlangıcını açmış bulunmaktayız. Önceki oyunda Peter Martin kendini yakmıştı. Bilmeyenler varsa eğer onu spoiler vermiş oldum. Ama hala bu zamana kadar oynamadıysanız bilemiyorum. Bu kısmı kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu notumuz bu.
Uzakta bir kilise yanıyor. Burada bir kilise olduğunu bile bilmiyordum. Ona ihtiyacın olan Tanrı nerededir? Diye bir soru söylemiş Beren abimiz. Şimdi bu notu aldıktan sonra diğer not ve doküman olduğu yere doğru hemen hızlıca geçiş sağlayalım. Ki şöyle bir durum var. Diğer notumuz da burada.
You want to check his pulse?
Bunu kaydetmemiz gerekiyor.
Let's just say he's dead.
Kayıt altına almamız gerekiyor böyle.
What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn pants. Tell you one thing. I've
Evet. Şirket polisleri, paralı askerler, özel askerler, kuruluşlar artık kendilerine ne diyorlarsa en az diğerleri kadar çaresizler. Dışarı çıkmam gerekiyor. Kaçmam.
seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Diye bir not aldı. Bu notu aldıktan sonra da diğer not ve dokümana doğru hemen geçiş sağlayalım.
Not all of the cameras Let's wrap this up and get back to
Evet arkadaşlar, azıcık ilerledikten sonra bildiğiniz üzere şu taraftan gitmemiz gerekiyor. Ama buradaki ofise gelip buradan pili aldıktan sonra hemen burada bir dokümanımız var. Bu dokümanımızı da alalım. Burada videoyu durdurur bakarsanız neyin ne olduğuna. Burada 3 numaralı 3 tane dosya, 3 tane hastadan bahsediyor. Falan filan. Diğer ki dokümanımıza doğru geçiş sağlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bildiğiniz üzere buradan böyle koşarak geliyorduk. Normalde biz bu odadan gelip ilk oyundayken buraya giriyorduk. Buradan böyle geçiyorduk falan. Hatırlarsınız buraları. Buradan devam ettikten sonra az ileride sağda bir oda var. Bu odadaki karanlık yerde de şöyle bir doküman bulunmakta. Bu da oyunun son not dokümanı. Zaten aşağıda gördüğünüz gibi başarımla çıktı. Çok belli olmasa da ben size ne başarıma çıktığını göstereceğim. Ekrana koyacağım yani isimlerini. Başarımı almış bulunmaktasınız. Bütün not ve dokümanları almış olduktan sonra. Şimdi son bir tane notumuz kaldı arkadaşlar. Oyunun son notu. Ve hep beraber bu kısmı kesmeyeceğim. Hep beraber gidelim, o notu alalım. Oyunun son notu bu. Ve bu da bu ibne.
Mr. Park. How the fuck?
Jeremy Blair. Müdürümün müdürü. Bir terfi ve birkaç martini için derimin yüzülmesini, tuzlanmasını ve tedavi edilmesini izleyecek adam. Yaralanmış, hala ölmediyse bile ölüyor. Onun için kötü hissetmeye çalışıyorum. Gerçekten öyle. Ama bundan sonra beni bu lanet olası yerden çıkmamı engellemesi yolu yok. Eve geliyorum Lisa diye bir not almış arkadaşlar.
Still alive?
Ve oyunun son not ve dokümanını almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Bir seri daha bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Make a deal? You help me, I'll help you.
Yakın bir süre zarfı içerisinde bu videoları izledikten sonra Outlast 2 hakkında not ve dokümanlar artık nasıl oluyor bilmiyorum.
God, I'm stuck like a pig.
Tam o kısmı ayarlayacağım. Onunla ilgili de video serisi gelecek. Haberiniz olsun. Şimdiden size eğer dilemediysem önceki videoda bu video dileyim. İyi bayramlar dilerim. Şu anda bu videoyu bayrama çekiyorum. Haberiniz olsun. O zaman geçelim. Bu sahnede size izleteyim.
No one can know. No one.
Ve umuta doğru bir koşma. Umuta doğru bir gidiş. Oyunun final kısmı. Bir hikayenin bitişi, başka bir hikayenin başlangıcı. Huzurlarınızda Outlast Whistleblower. Hemen koş abi. Koş. Koş, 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 koş. Gördüğünüz gibi artık buradan gitme vakti geldi. Ve arabaya atlıyoruz. Ara sahne giriyor ve bu oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
'Cause you got that. 'Cause you got that. Like you, 'cause you got that something that I need in my life. So give it to me. 'Cause you got that. Like you, 'cause you got that something that I need.